Zulüm her zaman haramdır. Zulüm her zaman kötüdür. İster nefsine zulmet, katlet, günah işle, zine yap, hırsızlık yap. Bunlar hepsi zulümdür. Bunlar her zaman kötüdür. Ama zulmü, zinayı yaptın bir yerde kimse seni görmedi. Bir de sokakın ortasında yaptın. Aynen mi? Değil. Bir de camide zina yaptın. Aynen mi? Değil. Onun için bu aylarda günah kat kat daha fazladır. Yani bir tane gitti genel evinde zina yaptı. Çıktı kimse onu görmedi. Onun suçuyla bir tane bir kadını getirdi caminin havlasında gece zina yaptı onunla. Aynen mi Allah indinde? Vay haline. O eşkere Allah'a, Allah-u Teala'ya meydan okuyor. Birincisi okuyor, bu kılıncını çekmiş okuyor. Bu aynen değil. Onun için bir tane sokakta hırsızlık yaptı, bir tane camide geldi namaz kılanın çantasını aldı caminin içinde. Aynen mi? Değil. Onun için bu aylarda da günah işlemek aynen değil. Dikkat etmemiz lazım.